İşte güçte giyerim şimdi.
Sen getir getir oradan. Gel hele gel gel.
Bahçe işi.
Gel hele kalk hele oraya bir gel hele kardeş sen. Geç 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 geç. Kardeşim benim geç geç. Sana ayakkabı bakmak mı ya? Bu kış günü sen bu terlikten.
Zengin adamda yok böyle ayakkabı ya.
Yok tabi ya. Bir giy bakın bir dene hele.
Tam pantolon, pantolonu.
Lan kardeş terlikten geldin çorapların ucunda yaş et.
Ya beni birisi kandırdı. Bana toplantı vardı, şu var bu var. Bu iş yerde.
Ya ne yapacaksın sen boş ver ya. Hıh. Oldu değil mi?
Ben de ayakkabıyı neyi giymeden acele acele gittim.
Oldu mu İsmail'im?
Oldu oldu. Dursun güzel.
Tamam çok güzel. Bir de üstüne başına bakak onu ya. Sen onlara bakma. Sen burada böyle bir şey lazım olduğu zaman gel İsmail. Sen sıkıntı yok.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah işiniz, Allah işinizi rast getirsin.
O, o kazağa da bir bak. Tamam mı kardeş? Oldu mu o da?
Oldu oldu.
İyi olduysa tamam kardeş. Ayakkabımız şeyimiz.
Çıkarmam hiç. O iki yüz lira bu.
Ya o da harçlık olsun sana kardeşimsin sen benim ya.
Vallahi bu dar zamanında dar zaman istemez ya.
İsmail'im. Mont da güzel oldu mu kardeş montun da?
Oldu oldu.
Tamam montun da tamam kardeş. Ayakkabın tamam, açlığın tamam.
Yağmurlu havalarda giydim.
Sen ihtiyaç oldukça buraya gel. Her zaman gel kardeş.